İlk dövmemden başlayayım. Şu kolumda fotoğraflarını da göstereceğim yanında zaten size. Bu kolumda çınar ağacı dövmesi var. Aynı zamanda ses dalgası şeklinde. Bu yaptırdığım ilk dövme. Bunu ben babam vefat ettikten sonra yaptırdım. O benim çınar ağacımdı. O benim e, bu hayattaki pusulamdı diyeyim. Yol gösterenimdi. Ve babamı kaybettikten sonra, umarım babanız yaşıyordur ve çok uzun süreler yaşar. Çok büyük bir acı çünkü. Babamı kaybettikten, kaybettikten sonra yaptırdığım ilk dövme buydu. Onun anısına bu dövmeyi yaptırdım ve her baktığımda aklıma babam geliyor. Onun idealleri, onun çalışkanlığı, onun iş disiplini geliyor. Ve her biri bana sorduğunda bu dövme anlamı ne dediğinde ben de dönüp babam dediğimde babamı anımsamış ve babamı hatırlamış oluyorum. O yüzden bu dövme benim için çok önemli. İkinci dövmem hemen bu kolumda oğlumun dövmesi, Cihan Pamir'imin dövmesi. Bu da benim için çok önemli. Bu bizim fotoğrafımız. Hemen bu fotoğrafın altında da bir tane pusula var ve pusula onu gösteriyor. Pusula ona dönmüş çünkü